Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni teknolojimizi tanıtmak istiyorum. En zorlu, en pis ortamda bir test çekimi gerçekleştireceğiz. Ofis ortamında her yer elektrik, manyetik. Ona rağmen bir test çekimi yapacağız. Görüldüğü gibi herhangi bir metal hedef algılamamakta. Mıknatısımız, sensörümüze uzaktan geçiriyoruz. Biraz bekliyoruz. Tam yönünü ayarlıyoruz. Metali algılayacağı şekilde. Manyetik biraz dağılsın, çoğalsın. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Mıknatısımızı gördüğünüz gibi algıladı. Bu kadar yeter. Hemen projeyi durduruyoruz. Algılama değerlerine bakıyoruz. Genel zemin 36, 300 küsür. Hedefin üstüne gelindiğinde değerler 754'e pik yapıyor. Enterpolasyon da yapsak kaybolmuyor. Algılama mesafemizi ölçelim. Kaç santimden algılamış? Evet. 1.80'den ofis içinde en pis ortamda şöyle bir mıknatısı algılıyor. Şuralara mıknatıs değil, sadece şu etrafa mıknatıs. Yani büyük bir hedef değil, çok küçük bir hedef.
Bizlerin aradığı hedefler genelde şu tabure ebatında oluyor. Öyle bir kütle metali, hele ki yıllanmış kütle bir metali 6-7 metrelere kadar görüntülemeye uygun bir sensör teknolojisi. Şu cihaz, şu sensör meşhur Steppenmayer FLC 100 sensörü. Ölçüm aralığı 100 nano Tesla saniye. Bizim yeni sensörümüz ölçüm aralığı 50.000 nano Tesla saniye. Yani şu FLC sensöründen kat ve kat güçlü bir sensör. Şu an için sadece bizde mevcut. Bir de bizim anlaşmalı olduğumuz sensörü üreten yurt dışı firmasında mevcut. Başka da kimsede sensör teknolojimiz mevcut değil. Ekstra müşterilere ekstra bir cihaz ürettik. Tabii bunun kasalamasını yapacağız. Kasalama işlemini de yine teleskopiye montajlayacağız. Cihazımız budur. Şu an karşıda sensörün algılayacağı herhangi bir metal yok. Görüldüğü gibi herhangi bir metal algılamıyor. Mıknatısımızı koyduk. Görüldüğü gibi sıkıntısız yine algıladı. Hemen projeyi durdurup algılama değerlerine bakıyoruz. Genel zemin 350. Hedef üstüne geldiğimizde 736'ya pik yapar. 1.80'den böyle bir küçük metali bana mısın demiyor. Yine teleskopik kasamıza montaj yapacağız. Ekstra müşterilere ekstra teknoloji arkadaşlar. Şu an bundan ötesi mevcut değil piyasada. Vatana, millete hayırlı olsun.
Merhaba arkadaşlar. Cihazımızı kasaladık. Ultrasonumuz açık. Ekranda herhangi bir metal görünmemekte. Hemen yine mıknatısımızı koyuyoruz. Sensörümüzü hizalıyoruz. Evet, bakalım cihazımız ultrason modunda algılayacak mı? Görüldüğü gibi gayet de net algılıyor arkadaşlar. Ve şu mesafeden ultrason modunda da algılama yapabiliyor. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.